Bakın alaca kargalar tilki köpeğin ekmeğine göz koymuşlar. Oradan düşecek bir kırıntının peşindeler. Herkes beslenmenin derdinde. O kadar riski göze alıyorlar ve bakın burnunun dibine kadar girmişler. Bu köpek de köyün köpeği. Tilkiye benzetiyorum ben, biraz siması ince olduğu için adını tilki koymuşum. Tilki gel. Gel kızım. Gel tilki. Gel. Gel kızım. Gel. Gel az daha vereyim gel. Bugün aç değil. Dün iki ekmek yemişti hemen hemen sabahleyin. Bu sabah biraz nazlı. Gel. Tilki gel. Tilki. Kargalar topluyorlar. Bakın canlarını tehlikeye atıyorlar bir şekilde. Ama ne yapsınlar? Herkes karnını doyurmak zorunda. Tilki. Gel. Gel, gel, gel. Yok. Bugün mama yemiş demek ki orada. Sap Efendi orada. Akşam geldik, nasıl acıkmış Allah'ım, torbaya saldırıyor. Bu da öteki. Üç. Üç tanesi yok ortada. Altı köpek kendi kapılarını bırakmışlar. Burada duruyorlar. Sabah Ayşe ablam beslemiş bunları. Evet. Tilkinin karnı tok arkadaşlar. İçim rahat etti. Tilki gel. Yok, yemiyor.